Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mundin Party oynuyoruz ve bu da benim favori oyunum galiba. Çok seviyorum çünkü. Ve arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü kimse abone ol- olmuyor ve like atmıyor. O zaman ben niye çekiyorum bunu? Bunu gömdüm ben ha. Sonu kafanı bile. Ve koydum katili bir tane. Diğer, diğer katil kim lan? Kim onu sonra öldürdüm. Onu da aldım. Sen misin lan? Öldüm vallahi. On üç katil. Neyse. Biz şimdi baş başa büyük bir kavgaya girişeceğiz. Bugün bunda kimse yok. <gasps> Ah be. Abi kazanacaktım ben ne güzel. Şimdi gidecek hiç şey verecek ya. Gidecek şimdi diğerine verecek. Birincini. Üstüne bitecek. Sayıyordu zaten onda. Üf, bakıyorum kimler oynuyormuş bana. Bundan sonra da bence futbola devam edelim. Bir el attık. Ama arkadaşlar onu yendim diye kabul edelim. Neden? Çünkü siz de beni izliyorsanız ve ilk iki de ilk değil de bu oyunu ilk çektiğimde iki ilk ikisi efsaneydi bana da haberiniz olsun. O yüzden diyorum yani. Abi o nasıl gol yiyorsunuz siz ya? Ama ben görmedim. Efsane Ayaz Asken gidiyor. Bir fırtınanı oyuncu tutuyor. Bu bilgisayarla daha güzel oynanıyor. Cidden daha güzel oynanıyor bu arada. Şuraya bakın, çok kasıyor. Kasmaktan da değil. Aha koşuyor. Ananızı. Şuraya bakın. Şu an nerede adam nerede? Kesin gol yedik. Oha lan üç mü? üç bin mi? Abi kesin yenildik ya. Ama bakayım şuna iyiyse anası. üç ikiymiş ama yok be. Bitti bitti. Arkadaşlar maçın sonunda girmişiz. En başında girseydim alındık bu arada. Haberiniz olsun. Hemen bundan topu alıp böyle puan kasalım. Nerede lan? Ha, tamam. Hemen yine alalım topu.
Hemen şöyle gidelim. Döndün topu. Döndün topu. Bak bu anı da ben atacağım ona ya. Oha top havalandı. Sesini kısalım azıcık ya. Çünkü çok ses var. Ve attım. Bir tane atsam da attım. Şimdi onun karşıda efsane hayat falan var. Ama bizde Black boy olduğu için alabiliriz. Ama ondan da şey var ya. Ondan çok güçlü ya. Şuna bak, adamda Venom var. Bize kendi kalesine atıyormuş. Ne gülelim lan. Koş. An topu. Ah be. Tam kaydım ama alamadım. Kimde top? Ondan da top. Aha bizde top. Koşun. Güsen. Güsen atamadı. Topu kaptığında hatta. Aha top anda koş. Vur. Ah be. Atıyorduk. Gülsen çok iyi defans. Onu defansa koyduk. Güsenmiş adı da ben ona Gülsen diyeceğim. Çünkü daha kolay. Emine geldi bize. Emine. Çünkü kesin çok iyi oynuyordum biliyor musun? Aha koş. Koş, koş, koş. Şu arkamda kimse yok. Ama önümde varmış ağzım. Bak, kayarım sana ya. He bu kadar basit işte. Bu kadar basit işte. Bir daha yapsana hareket. Altına geç. Hadi bakalım koşuyorsunuz, koşuyorsunuz, koşuyorsunuz. Kaydım. Kayanak müdahale. Ama alamadık. Ondan atamazsın ki sen. Sizin kaleci onun da. Kön ya. Oha nasıl attı lan? Ya bunu da bu oyun bilgisayarla oynanıyor ya. Vallahi bak. Oyunu ben eskiden bilgisayarla oynadım. Efsane oynanıyor. Cidden efsane oynanıyor bana da. Yalan söylemiyorum. Abi biz çok az kişiyiz ya. Hile bu. Bak gol. Oha lan de. Bak gol. Bizim bu bir de bu oyunda kaleciler çok kötü. Cidden çok kötü. Görüyorsunuz işte adam.
Ah yedik abi, siz nasıl yiyorsunuz ya? Ay senin götüne sıçtım onu. Ama arkadaşlar bilgisayarım gelince cidden böyle oyundan oynamayı bırakacağım. Gideceğim efsane oyunlardan oynayacağım. Mesela aklımda şu an bir tane var dedim. Abi bu adam da çok kaçıyor ya. Taktik dedim ki. Kaçıyor, çok kaçıyor. Biz üç kişiyiz. Bir kişi bir bok yapmıyor zaten. Sinirlendim, çıkıyorum ben. Ah. Sinirlendim, çok sinirlendim. Arkadaşlar ne oynayalım? He, dedektif oynayabiliriz. Bir dakika, bir dakika lan da. He, yemek yapma oynayabiliriz. Yemek yapma. Hı-hı. He bu. Tamam buldum. Arkadaşlar bu oyun çok zor kasılıyor ya. Cidden çok zor kasılıyor bir bu oyun. Bir saat kasamadım biliyor musunuz bu oyunu? Neyse girdik. Bu oyunun adı bana da arkadaşlar Ont Simülatör mü ne değil mi? Ont mu Simülatör mü? Galiba bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Arkadaşlar oyun gerçekten çok zor kasılıyor. Arkadaşlar bu oyunda böyle küçük bir bebekken genişliyorsunuz. Sana bakın arkadaşlar, size bir, bir tane şey göstereceğim. Ama unuttum ya. Arkadaşlar şimdi bir tane pet alacağım. Ve tamam, param yetiyor. Hemen alalım bir tane pet. Yok, üç tane değil, bir tane. Yanlışlıkla bastım. Ne çıktı? Ne çıktı? Hmm, kötü çıktı ya. Common çıktı. Az dönüyormuş. İki, iki, iki tane iki tane yani. Sizce iyi mi? Bence iyi değil. Kötü bence. Ama ayıcık çıktı. Tatlı ayıcık. Neyse açalım şöyle hemen. Oyuncak topluyoruz. Bir tane daha açacağım. Şu an bin liram oldu bile.
İki tane iki tane kazanıyoruz, kazanıyoruz ya. Bakayım kaç tane pet koyabiliyormuş. İki tanecik pet takabiliyormuşuz. yirmi beş tane de pet alabiliyoruz. yirmi beş tane pet alabiliyoruz. Kaç tane takıyorduk? İki tane de pet takabiliyoruz. Arkadaşlar bunda yeni peti açmadan şey yapacağım. Önce şey yapacağım. Videoyu kapatacağım ve bir sonrakinde de yeni pet açacağım. Bakalım ne çıkacak. Ama bu videoda pet panosunu getireyim. Bir sonraki videoda da hemen pet açarız ve gösterelim bakalım hangi pet çıktı. Arkadaşlar bana da geldik pet panosuna şu an. Ve pet panosuna geçtik. Arkadaşlar çok zenginiz şu anda. üç bin dokuz yüz doksan liramız mı ne var? Aynen öyle bir şey var. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada yeni pet açtık. Bunu da bu videoda yeni bir pet açtık. Bir sonraki videoda da yeni bir pet açacağız. Her videoda biner tane pet açacağız. Ve bundaki yirmi beş tanesini de dondurmayı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.